Arkadaşlar pencerelerin üzerine gelecek e, kirişleri ya da lentoları tanesi yirmi beş liradan yine ikinci el olarak temin ettik. Şimdi bir yirmi uzunluğunda bir penceremiz var, uzun yatay. Şu araya gelecek. Biraz da pencerenin kasası yukarıda durduğu için bunları alta gelecek şekilde çakacağız. Bu tam böyle kafamızdaki gibi olursa götüreceğiz, götürdüğümüz zaman oraya lentomuz o bir yirmilik pencere için hazır. Montaj
Ölçüleri ne? Kalınlığı falan.
kalınlığı bunun ona on gibi ama biraz daha düşük.
Hı hı.
ona on diye satıyorlar da dokuz buçuk, dokuz gibi falan. Yani kesiti tam kare zaten, şuradan gösterebilirsen. Bu üçünü yan yana koyduğumuzda çuvallar yine üstüne devam edecek. Çuvalı taşıyacak genişlikte ve uzunlukta bir şey. Gayet de sağlam yani.
Tek parça bulamadık.
Tek parça bulamadık. Zaten bu kadar uzun bir şey için bayağı zor yani onu bulabilmek. Ama bu iş görecek gibi. Hem bunları altta kalınlık yapsın diye destek çakacağız. Çevirdiğimizde üstüne de çakacağız. Onları da gösteririz. Montajını yapınca montaj yerini de gösteririz. Bence olacak gibi. Benim şu anki görüntü tatmin etti yani beni.
Etti mi?
Etti.
<laughs> Tamam.
Evet arkadaşlar, şu birleştirici parçaları çaktık. Zaten bunu şimdi oraya gidince nereye yerleştirdiğimizi gördüğünüzde çok daha güzel oturacak kafada. Bunu ters çevirip uzun pencere kasasının üzerine oturtacağız inşallah. Bakalım. Ağır mı değil mi, oraya nasıl kaldıracağız onu bilmiyoruz. Hadi bakalım. Evet. Lentoyu üstten de böyle birleştirdik birbirine o üç parçayı. Şurada zaten altı yükseltmek için uçlarından birleştirmiştik. Üstten de böyle bir uygulama yaptık. Bu boşluğu böyle doldurduk çuvalla lento arasına. Diğeri de, diğer uçtaki de buna benzer bir uygulama yine.
Bu lentoyu önce koyarsan gerek kalmaz buna. Çuvalı ona göre yaparız ya. Biz lentoları e, erken bulamadık. O yüzden önce çuvalları yapıp lento boşluğunu bırakmıştık. Ama önce lento yapılsaydı çuvallar ona göre ayarlanıp kendiliğinden binerdi.
Tabii üstüne binerdi o zaman.
Yani önce lento yapılırsa öyle bir boşluk kalmaz.